Su var içinde. Bir tane daha içki versene. Ya. Ne yapacağım? Ya işte. Ay bozuldu bak. Hadi bana son 3 tane daha.
Kızlar, kızlar, size bir sürprizim var.
Ne? Ödüm patladı, ne oldu?
Ve yeni oyununuz çıktı.
Wow! Veremem, ben oynayacağım.
Oh. Kızlar, önce bir oyunu anlatsaydım size. Gelen kurtları barakaya gelmeden engellemeye çalışıyoruz.
Ay anne geldi geldi.
Ay.
Ay şuradan geliyor, şuradan.
<laughs> Evet, çok hızlı ve dikkatli olmak gerekiyor. Bir tane gitti.
Ay kaybettik. Basın basın. Ay. Bas bas bas. Ah be. Basamadık ya.
Olmadı. İşte bu kadar oyun. Her gün yeni bölümler açılacak. En yüksek puanı alana ise ödüller var bu oyunda. Hadi bakalım deneyin.
Hey. Ben dünyayı kurtarmaya çalışacağım.
Hadi bakalım. Kaç puan alacaksın? Çok merak ediyorum. Geliyorlar, geliyorlar.
Ay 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 ay.
Hadi. Hadi Masal, aferin sana.
Hadi hadi.
İyi gidiyorsun.
Hadi 80 geçeceksin.
Şimdi hızlanacak, biraz daha hızlanacak. Hadi.
Hadi hadi. Çok hızlı. 100 puana ulaştım bile. Evet.
Ödül 400'ü geçince geliyor ama en yüksek puanı alırsan.
Hadi hadi.
Bakalım kaç alacaksın?
Çok hızlı gelmeye başladılar. Şuraya bak. Dur yanacağım.
Ah be.
Ay. Al şimdi sen oyna. Tamam. Radyasyonlar geliyor. Öykü, hadi kurtar. Kurtarıyorum. Hızlanmaya başlıyor.
Aferin sana Öykü.
Ay geldi geldi.
Hadi. Bakalım sen kaç puan alacaksın, hadi.
Geliyordu. Şurada. Aa, bir tane canım gitti.
Şuraya şuraya.
Şuraya geldi, şuradan şuradan. Ay.
<laughs> Hadi hadi.
Kaybedeceğim. <laughs>
Çok az canın kaldı. Dikkat et. Oo.
Aa.
Tüh ya. Şimdi ben en büyük rekoru yapayım. Ne dersiniz?
Olur.
Hadi bakayım.
Sen hangisini önce anne?
400 puan alırsam kilidi açmaya çalışacağım. Deneyeyim bakalım.
Dene. Hadi. Evet hadi.
Alacağım, alacağım.
Yapacaksın.
Evet, yapacağım.
Evet yapacaksın bunu. Hadi geliyor geliyor geliyor. Bas bas bas.
<laughs>
Hadi hadi hadi. Çabuk ol. Orada orada. Şurada da var. Her yerden geliyorlar. Oradan da geldi. Oradan. Ay. Ay ya.
Ya of.
Sen de 400 puana ulaşamadın anne.
Of ya, 400 puana ben de ulaşamadım. Bakalım 400 puana kim ulaşacak? 400 puana ulaşırsanız kilidi açıyorsunuz ve inanılmaz güzel hediyeler kazanıyorsunuz.
Oyunun linki açıklamada. Hemen siz de indirip oynayabilirsiniz. Bakalım kim 400 puana gelecek?
Hadi
Bay bay. Bay.